Düşünüyorum, öyleyse varım. Tüm filozoflar felsefe dillerini düşünme üzerine kurmuşlar, düşünceyi yorumlamışlar. Peki biz ne demişiz? Düşün düşün, yoktur işin. Aristo, Descartes, Sokrates hayatları boyunca düşünmeyi sorgulamışlar. Bu yüzden şunu çok merak ediyorum. Acaba bunu ilk ne zaman sorgulamaya başladılar? Ben bunu ilk defa sorgulamaya başladığımda henüz daha dört beş yaşlarındaydım. Ve evin salonunda koşturuyordum. Evin salonunda bir anda durdum. Beynimden düşünceler geçiyor. Kendi kendime konuşuyorum. Bu çok garipti. Bunu fark etmek bende çok garip bir aydınlanma yarattı. Düşüncelerimle kolumu kaldırabiliyorum. Yürüyebiliyorum. Gitmek istediğim yerin kararını verebiliyorum. Bu öyle bir aydınlanmaydı ki bütün hayatıma yön verdi. Ve ne zaman bir sıkıntı hissetsem, herhangi bir konuda bir problem yaşasam kendime hep şunu söyledim. Olduğun yerde dur, düşün ve bunu önce zihninde çöz. Tabii küçükken bunu çok faydalı işler için kullanmadım. Mesela annem dışarı çıkmamıza izin vermediği zaman dışarı balkondan topu atıp "Anne, top dışarı çıktı" derdim ve bu şekilde izin alarak dışarı çıkabilirdim ya da evde kağıtların üzerine yazdığım para değerleriyle kendi para birimimi icat etmiştim ve bu şekilde evde abime istediğim her şeyi yaptırabiliyordum. Galiba küçükken biraz dolandırıcıymışım. Tabii küçük yaşlardan itibaren teknolojiye, bilime, elektroniğe çok meraklı bir çocuktum. Ve bu yüzden içini merak ettiğim için bütün oyuncaklarımın içini parçaladım. iki bin yıllarının başında evimize bilgisayar girmişti. Henüz daha sekiz yaşındaydım. Ve o dönemlerde bilgisayarla tanışmak benim problem çözme yeteneğimi bilgisayarları da kontrol etme çabasına dönüştürdü. Ve küçük yaşlardan itibaren çok araştırdım, çok öğrendim, çok çalıştım ve yazılım öğrendim. Lise, üniversite zamanlarıma geldiğimde yazılımdan artık para kazanmaya başlamıştım. Ve gelecekteki hayalim artık belliydi. Bir yazılım şirketi sahibi olmaktı. Bütün hayallerimi buna göre kuruyordum.
Üniversitede okurken aynı zamanda bilgisayar laboratuvarında çalışıyordum. Bilgisayar laboratuvarında çalıştığım dönemde arkadaşlarımla birlikte de projelerde çalışıyorduk ve bu işten para kazanıyordum. Hayallerime doğru giden süreçte olmak istediğim yerdeydim ve o zamana kadar gerçekten kendimi çok geliştirdim. Ama bu yaptığım çalışmalar, öğrendiğim şeyler sanki küçük yaşlardan itibaren benim üzerime çok fazla sorumluluk yüklemişti. Ve öyle bir dönem gelmişti ki hayatımın monotonlaştığını hissetmeye başladım. Sürekli bunu düşünüyorum. Yani küçük yaşlardan itibaren çok çalıştım, çok şey öğrendim. Hayatımı güzel bir yere getirdim. Ama sanki o kadar çok sorumluluk yükledim ki kendime, hayatı artık kaçırıyorum gibi hissetmeye başladım. Ve bir gün, bir gece bir kabus gördüm. Kabusumda vücudumu hareket ettiremediğimi görmüştüm. Gece uyandım, bacaklarıma dokundum. Oh dedim, hareket ettirebiliyorum. O gün çok değişik bir korku aldı içime. Monotonlaştığını hissettiğim bir hayatım var. Aynı zamanda sağlığıma şükrediyorum ama içime de sağlığımla ilgili bir korku yerleşmişti. Bu kabusu aylarca düşündüm, hiç unutamadım. Bir gün arkadaşımla birlikte dışarı çıkmıştık. O hızlı bir şekilde araba kullanıyor. Yine bu kabusu hatırladım ve arkadaşıma şu cümleyi kurdum. Ya dedim şu arabayı çok daha hızlı kullan, direkt bizi öldür. Ya da dedim lütfen yavaş kullan, beni sakat falan bırakma. O tabii otoban faresi arabasıyla makas atmaya devam etti. Bunları hissettiğim dönemde her şey yine böyle üst üste içimde sıkıntı yaratmaya devam ediyordu. Ve tarih yirmi üç Mayıs iki bin on üç. Arkadaşımla birlikte bir yazılım projesinde çalışıyoruz. Onun okulunu, üniversitesini ofis olarak kullanıyoruz. Ben evden çıkacağım, onun yanına gideceğim. Birlikte okulda çalışacağız. Ben her şey son dakika yetişen, işte son dakika hazırlanan bir karakterim. Yine çok hızlı bir şekilde hazırlandım. Evimiz dördüncü kattaydı. Basamakları beşer beşer atladım. Aşağı indim, otobüse bindim. Otobüsün camına kafamı yasladım. Yine bir şeyleri sorguluyorum. Niye her şeye bu şekilde son dakika yetişiyorum? Niye bu kadar çok koşturuyorum diye sorgulamaya devam ediyorum. Dışarıda bir kaza gördüm. Ve kazaya baktım. Çok ilgimi çekti. Dedim ki keşke benim de hayatımda iyi ya da kötü bir şey olsa da şu monotonluk gitse.
Okula geldim, arkadaşımla buluştum. Çalışmamız gerekiyor. Ama benim içimden çalışmak gelmiyor. O sırada telefonum çaldı. Ofisten dışarı çıktım. Geri geldiğimde arkadaşım bilgisayarın başında uyuyakalmıştı. Ve benim bilgisayarımın olduğu yerde de başka birisi başını koymuş. O da uyuyakalmıştı. Ben de bunu fırsat bildim. Çünkü içimin çok sıkıldığı bir gündü. Bilgisayarımı aldım, dışarı çıktım. Okulun bahçesi minderlerden kurulu bir alandı. Ve inanılmaz bir kalabalık vardı o gün. Mindere doğru yaklaştım. Tek boş olan mindere doğru yaklaştım. Yanında oturan da bir çocuk vardı. Buraya oturabilir miyim dedim. Tabii kardeşim gel otur dedi. Oturdum. Bacaklarımı uzattım. Kucağıma bilgisayarımı koydum. Aradan biraz zaman geçti. Yine kendimi çok sıkılmış hissediyorum. Aslında kalkmak istiyorum. Bilgisayarın ekranına boş boş bakıyordum. Ve kalkmak istemedim. Saniyeler sonra önümde devrilen beyaz bir masa gördüm. Başımda inanılmaz bir acı hissettim. Etrafımda insanlar toplanmaya başlamıştı. Deniz sesi duydum. Ve gözümün önünden o bahsedilen meşhur film şeridi geçmeye başladı. Gördüğüm kabusu hatırladım. Ve daha ne olduğunu bile anlamadan tekerlekli sandalye üzerinde gördüm kendimi. Kaldırımlardan çıkmaya çalıştığımı gördüm. Ve bir mücadele içinde gördüm. Sonra şu cümleyi kurdum. Galiba dedim, monotonluk bitti. Ameliyata girene kadar bilincim açıktı. Her şeyi hatırlıyorum. Ve gözlerimi yoğun bakımda açtım. Gözlerimi açtığımda entübe edilmiş bir şekilde yatıyordum. Kollarımı kaldırıyorum. Bunu çıkartın demeye çalışıyorum. Çıkartmadılar. Konuşamıyorum. Aldığım nefesi bile kendim kontrol edemiyorum. Yaşadığım kazadan çok daha büyük bir acıydı. Sonra saatler geçtikten sonra artık o solunum cihazını çıkarmışlardı ve hemşirelere üst üste sorular sormaya başladım. Ben ne yaşadım, başıma ne geldi? Öğreniyorum ki başıma düşen masa C altı seviyesinde boyun omurumu kırıyor ve omuriliğime hasar veriyor. Ameliyat öncesinde doktorlar yüzde yirmilik bir yaşam ihtimali, yaşam ihtimalinden bahsediyorlar. Ve aileme çok fazla bir şey beklemeyin diyorlar. Çünkü orada oluşan ödem neredeyse solunumu durdurma noktasına gelmiş. Ve belki de bir üst kemiğimi kırsam kollarım bile hareket ettiremeyecektim.
Ve o kırılan kemikten sonra ellerimi bileklerimden itibaren kaybediyorum. Göğsümün altına itibaren bütün vücudumun kontrolünü kaybediyorum. Yoğun bakımda altı gün boyunca yattım. Bu dönemde bir şeyleri sorgulama fırsatım oldu. O tavana baktığım günlerde yaşadığım her şeyi düşündüm. Ve gördüğüm kabus geldi aklıma. Bu yaşadığım olayın bir tesadüf olamayacağına inandım. Çünkü bu hayatta herkesin bir amacı, bir misyonu var. Benim üzerime de bence böyle bir misyon yüklenmişti. Diğer tüm insanlara vermem gereken bir mesaj vardı. Ve kendime şunu söyledim. Yaşadığım bu olaydan sonra öyle bir mücadele vereceksin ki insanlar seni gördüğünde sana acıyarak bakmayacaklar. Sen bir şükür sebebi olmayacaksın. İnsanlar senin mücadelene öyle bakacaklar ki insanlar seni örnek alacaklar. İnsanlara ilham olacaksın dedim. Ve kendime şunu söyledim. Çocukluğumdan beri düşüncelerimle birçok şeyi çözebiliyorum. Ve bunu zihninde çöz. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra hastane odasında bir süreç başladı. Ve hiç hareket ettiremediğim bedenimi düşüncelerimle hareket ettirmeye çalışıyorum. Her gün yoğun bakıma, e, özür dilerim, her gün fizik tedaviye giderken sol el işaret parmağımı bu şekilde kaldırmaya çalışıyordum. Her gün düşüncelerimle oynatmaya çalışıyordum. Ve bir gün geldiğinde ben işaret parmağımı artık hareket ettirebiliyordum. İşaret parmağım benim en büyük umudum olmuştu. Ve belki de düşünce gücümle çözebildiğime inandığım en büyük hareket olmuştu. Hastane odasında sekiz ay boyunca yattım. Ailemle birlikte orayı evimiz olarak gördük. Ve odadan çıktıktan sonra, eve döndükten sonra aslında yeni bir mücadele başlıyordu. Tabii ailem artık çok korkmuştu. Başıma böyle bir olay gö- gelmesinden dolayı çok endişelilerdi. Tekrar böyle bir şeyin yaşanmasından çok endişelilerdi. Ama ben hep kendime şunu söylüyordum. Benim sosyal hayatın içine katılmam lazım. Adapte olmam lazım. Bir şeyleri çözmem lazım. Bağımsız bir şekilde yaşamaya çalışmam lazım diyordum. Ve bununla ilgili araştırırken öğreniyorum ki tekerlekli sandalye kullanan insanlar, ellerini kullanamayan, hatta kollarını kullanamayan, kolları olmayan insanlar bile araba kullanabiliyorlar. Bunu öğrendiğimde aileme söyledim. Ben araba almak istiyorum, araba kullanmak istiyorum dedim. Ailem dedi ki arabayı biz alalım, seni nereye istiyorsan biz götürelim. Hayır dedim, ben istemiyorum.
Ben dışarı çıkmak istiyorum. Hayatın içinde yer almak istiyorum. O yüzden araba almak istiyorum dedim. Onlar bana şunu söyledi. Ya tekrar dışarı çıktığında başına bir şey gelirse o zaman ne yapacağız? Cevap olarak şunu söyledim. Dışarı çıktığımda başıma ne gelebilir? En fazla ölürüm. Ama asıl ben evde kalırsam ölürüm dedim. Onları ikna ettim. Daha kazadan bir buçuk sene sonra araba kullanmaya başladım. Ve bu şekilde aslında hayatın içinde yer almaya başladım. Fizik tedaviye gittiğim bir dönem başladı. İki buçuk sene kadar yoğun bir şekilde fizik tedavi aldım. Ve bir gün fizik tedaviden dönerken yolda babamı alıyorum. Birlikte eve dönüyoruz. Babam çalıştığı yerde tanıştığı bir milli okçudan bahsediyor. Kendisi de tekerlekli sandalye kullanıyor. Ve benim için de okçuluk sporunu öneriyor. Babam bundan bahsettiğinde çok fazla anlayamadım. Hani okçuluk sporunu gözümde çok canlandıramadım. Tamam dedim, bir gün denerim, bakarım. Aradan aylar geçti. Ben tabii hiç düşünmüyorum bununla alakalı. Benim çocukluk arkadaşım internetten aldığı bir şeyden dolayı bir dolandırıcılık olayı yaşıyor. Bunu şikayet etmek için adliyeye gidiyoruz. Ve orada babamın o tanıştığı kişiyle ben karşılaşıyorum. Ve okçulukla ilgili konuşmaya başlıyoruz. Sonrasında merak ediyorum. Bir hafta sonra yanına gidiyorum, antrenmanını izliyorum. Antrenmanını izleyince çok etkileniyorum. Ve görüyorum ki bu durağan bir spor. Mental olarak kuvvet gerektiren bir spor. Ben diyorum bu işi yaparım. elli metre mesafeden atışlar yapıyor. Hepsini merkeze gönderiyor. O gün kendime şunu söylüyorum. Bir gün ben öyle bir ok atacağım ki bütün oklarım böyle merkeze gidecek. Hepsini ondan vuracağım. Çok iyi bir okçu olacağım. Herkes diyecek ki Yiğit çok iyi bir okçu. Beni örnek gösterecekler. Tabii bu hayali kurduğum gün merak edip yayı elime almak istiyorum. Yayı elime almamla birlikte sandalyeden düşmem bir oluyor. Ve anlıyorum ki bu iş o kadar da kolay olmayacak. Ama o gün bir hayal kuruyorum ve bu işin peşini bırakmayacağım. Yapabileceğim en iyisini hedefleyeceğim. Ve sonunda ne olursa olsun buradan devam edeceğim diyorum kendime. Ve ilk okumu atmaya başlıyorum iki bin on beşin sonlarına doğru. Tabii ilk zamanlar tekerlekli sandalye bile kullanamıyorum. Ellerimi kullanamıyorum. Bu yüzden ok atmak benim için bir mucize gibi. Aparatlar yapıyorum, kemer kullanıyorum. Kullandığım aparatlarla birlikte hem dengemi sağlıyorum hem atış yapmaya başlıyorum. İlk zamanlar hep karavana gidiyor oklarım. Ve kendimi geliştirmek için evin otoparkında bir antrenman alanı kurmaya karar veriyorum. Burada günde beş altı saat annemin yardımıyla antrenmanlar yapıyorum. Ve yaptığım antrenmanlar o kadar beni geliştiriyor ki iki bin on yedi yılında milli takım kampına davet ediliyorum. Ve burada milli takıma seçiliyorum. iki bin on yedi senesinde ilk defa milli formayı giyiyorum ve katıldığım ilk yarışmada takım kategorisinde iki tane dünya rekoru kırarak dünya şampiyonluğuna ulaşıyorum. Ve bu başarı beni çok motive ediyor. Artık insanlara anlatabileceğim bir hikayem var. Bunu biliyorum ve insanlara hikayemi anlatmaya başlıyorum. Ve devamında da hep şunu söylüyorum. Ben dünyanın en iyi sporcularından biri olacağım. Hedeflerimi yüksek koyuyorum. Tabii hep yolunda gitmiyor her şey ama kendime söylediğim bir şey var. Öyle bir mücadele vereceğim ki, öyle çalışacağım ki kaybettiğimde bile çok güzel kaybedeceğim. Bu şekilde çalışmaya devam ediyorum. Ama iki bin on sekiz senesinde milli takım kampında sağ akciğerim sönüyor. Avrupa Şampiyonası'ndan üç hafta önce akciğer sönmesi yaşayıp sekiz gün hastanede yatıyorum. Ve o gün tekrar kendime söz veriyorum. Ve diyorum ki buradan da bir geri dönüş yapacağım. iki bin on dokuz yılında İtalya'da Avrupa Kupası'nda ilk bireysel şampiyonluğumu kazanıyorum. Aynı zamanda takım şampiyonluğu da elde ediyoruz. Ve bu yarışmanın benim için şöyle bir anlamı var. Ben Türkiye'nin ilk tekerlekli sandalye televizyon programı sunucusu oldum. Bir spor programı sundum. Ve o yarışmadan sonra kendi şampiyonluğumun anonsunu yaptım. Bu inanılmaz bir duyguydu benim için. Belki dünyada başka bir örneği bile yoktur. iki bin on dokuzun işte Nisan ayında bu yarışmaya gidiyoruz ve aradan bir ay geçtikten sonra Hollanda'da bir dünya şampiyonasına katılıyoruz. Orada takım kategorisinde bir dünya şampiyonluğu daha kazanıyoruz. Yine dünya rekoru kırıyoruz. Ve her sene aslında bu başarı artmaya devam ediyor. Ama amacım her zaman bireysel olarak şampiyonluk kazanmaktı. Ve iki bin yirmi iki yılı geldiğinde Dubai'de Dünya Şampiyonası'nda hem bireyselde hem takımda dünya şampiyonu oluyorum. Bir yarışmada iki altın madalya kazanıyorum. Yine Avrupa Şampiyonası'nda, işte Konya'daki İslami Dayanışma Oyunları'nda madalyalar kazanıyorum ve bu sene benim gerçekten kariyerimin en iyi sezonlarından biriydi. üç uluslararası yarışmada beş madalya kazandım. Rekorlar, başarılar, madalyalar, ödüller aslında benim sadece hikayemi anlatmaktaki bir araç. Ben bugün burada çok farklı bir hikaye de anlatıyor olabilirdim. Belki bir yazılım şirketinin sahibi olarak başarılarımı, hatta başarısızlıklarımı anlatıyor olabilirdim.
Ama okçulukla gelen böyle bir hikaye oldu. Hayat bize yollar sunar. O yolları takip etmemizi ister. Bazen de o yolları aşmamızı bekler. Ve ben bu yolculuğu çok seviyorum. Hayat bize tek seferlik deneme fırsatı verilen bir tecrübe. Hayatta başımıza sadece iyi şeyler gelmez, kötü şeyler de gelir. Önemli olan kötü şeyleri bile yaşadığımızda onun anlamını bulabilmektir. Bir gün sahip olduğun her şeyi kaybedebilirsin, sıfırı görebilirsin. Peki biz her durumda en iyi versiyonumuzu ortaya koyuyor muyuz? Yoksa önümüze engeller mi koyuyoruz? Bence engel yapabileceğin bir şeyi yapmamaktır. Ve bazen de sıfır birden büyüktür.